Çok hızlı koşmam lazım.
Hanımefendi, bir şey düşürdünüz.
Beni nasıl buldun?
Bu sizden düştü.
Olduğun yerde kal.
İşte parayı bu hırsız çaldı.
Yalan söylüyor.
Ben sadece parayı ona geri vermeye çalışıyordum.
Ailen nerede evlat?
Benim annem babam yok.
O zaman seni yetimhaneye götürmek zorundayım.
Karen, gerçekten benden hoşlanıyor musun?
Evet, hayatımın geri kalanını seninle yaşamak istiyorum.
O zaman birlikte yaşayalım.
Senin villan çok güzel.
Baba sen mi geldin?
Ne, Hayri senin oğlun mu?
Onu evlat edindim. Birbirinizi tanıyor musunuz?
Bu ezikten kurtulmanın bir yolunu bulmam gerek.
Pahalı dizüstü bilgisayarım nerede?
Hayri onu en sevdiği oyun konsolunu almak için alıp sattı.
Ben almadım baba. Benim zaten oyun konsolum var.
Senin oğlun küçük bir hırsız.
Hayri, cezalısın.
Ama baba,
Ama falan yok. Hemen odana git yoksa seni yetimhaneye geri gönderirim.
seni kötü bir şekilde ifşa edeceğim Karen.
Sadece 10.000 Robux'a dizüstü bilgisayarımı satın almak ister misin?
Sana söylemiştim baba.
Sen beni mi takip ettin?
Bu videoya gelen her beğeni için Karen hapishanede bir gün daha fazla kalacak.
Hiç Robux'un yok mu? Profilime gir ve oradaki linke tıkla.